Selamlar gençler. Valeria Studio diye bir yer var. Eğer M T A sunucunuz varsa kesinlikle burada bulunmanızı tavsiye ederim. Adamlar Starbucks objesinden tut kasa objesine kadar aklınıza gelebilecek her şeyi objeye dönüştürebiliyorlar. Ayrıca hem kendinize özel hem de burada sunulmuş olan skinleri ekletebilirsiniz. Aynı şekilde isteğinize özel Türk, yabancı polis araçları ve ambulans ve benzeri araçlar da yapabiliyorlar. Araçlara parça takıp parça takabiliyor bu vatandaş. Ve bu skinlerde skinin üzerine kendisinin tasarladığı kafa olayı da mevcut. Siz de dilerseniz açıklama kısmından linki girip kendi sunucunuz için mod skin, araç interior, exterior yaptırabilirsiniz. Ula oğlum gelseniz aşağı amına.
Oo, geliyor.
Nasıl yapacak ya dayı?
Alo. Alo.
Her yerde bizi arıyorlarmış amına koyayım.
Tamam kirve. Geliyor birazdan ha.
Kimle konuşuyor bu?
Hazırlanıyor. Bizim çocuklar hallediyor. Aynen aynen. Tamam. At konumu.
Git, gidek de şu arabayı alalım.
Geliyoruz, iki dakika oradayız ha. İş lan etraf temiz değil mi? Biz girmeden etraf kontrol ettir ha. Tamam geliyor.
Kur'an'ıma var ya, stresten tırnaklarımı yedim kardeş.
İşte lan Cengo. Hadi gidelim hadi. Şu kamyonu alak da.
Sür lan kardeş.
Ben de şöyle ortaya oturayım.
Ulan Cengo vitesine sana kaçtı amına koyayım.
Ananı sikeyim, buradan çıkış yok.
Bak kardeş ben size söyleyeyim ha. Parayı kırışacağız. Ondan sonra ortamlara akacağız.
Zengin olacağım.
Ortalığı yakacağız kardeş.
İçmeyin kardeş. Bak yana nasıl koyayım bak.
Sokakta koy kardeş. Erri merri ceddineni seni. Ne dedim ben de bilmiyorum. O mahallede Edo diye bir çocuk varmış. Ona çıkartıp böyle suratına vuracağım amına koyayım.
Kimmiş lan da
Ne bileyim kardeş. Diyormuş ki kimse benim suratıma çıkartıp vuramaz. Amına.
mal burada. Şşt lan Cengo.
Ben alayım. Geliyorum peşine.
Lan kardeş nereye götüreceğiz bunu?
Bir mal bulmuşum. Var ya üf üf.
Ne diyorsun?
Adamlara iki katı fiyatına satıyorum ha.
Kardeş nerede satacak?
Adamlar bir mekan söyledi. Dedim olur gelek. Ket olmasak iyi lan. Neresi biliyor musun? Mekan Bayrampaşa'da bir malikane.
Lan kardeş o kadar malzeme koydum, bir kemer bağlamayı öğrenmedin lan.
Vay. Lan dayı. Üf mekana bak be.
Neyse. Üf arabalara bak neyse. Dur hele dur.
Üf üf.
Selamun aleyküm abim benim.
Aleykümselam, hoş geldiniz lan.
Selamünaleyküm abim.
Hoş gördük abim.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ne yapıyorsun ya?
Mallar hazır mıdır?
Hazır abim benim. Lan Bilo.
Mallar mı hazır hazır.
Koş arabanın kapısını aç.
He dayım. Açım dayım.
Bak abim sana şöyle diyeyim. Bu malların yarısını üstten yakalattık. Yarısı da buraya geldi yani. Tamamen biz getirdik.
Anlıyorum, anlıyorum.
Abim sen nerelisin?
Ben Karadenizliyim.
Karadeniz. Çok farklı yerlerden geldim şaka abim. Ama sıkıntı yok.
Doğrudur doğrudur.
Ticaret ticarettir yani.
Da dur.
Buyurun abim benim bakın.
Yalnız abi mal biraz tanıdık gelebilir. Sen ona pek aldanma. Bu mallar bizim. Öyle söyleyeyim. Herkes bir isim takar bu malların sahibine.
Bir bakayım dur bakalım. Bir tane bakayım şunun malları.
Lan Cengo.
Kardeş.
Ee, Cavit abi gel bakayım şu köşeye uşak.
Benden size demesi. Şarjörleri doldurun.
Köşeye gel köşeye.
Düşman sahibiyiz. Ne olur ne olmaz.
Uşak köşeye.
Gün dayı.
Benim şarjör full artı full.
Gideyim dayı. Doldur.
Uşak bu bizim Emirhan Garaslan'ın malları değil mi?
Ayda.
Allah Allah. Konuşuyor lan dayı bunlar.
Üf. Ne oldu kardeş?
Konuşuyor bunlar.
Emirhan. Emirhan nerede?
Beğenmediler mi acaba dayı?
Emirhan diyor lan kardeş.
Sen bir hele benim mekana gel. Adam vardı senin mallarını getirmişler herhalde.
Emirhan
Bir bak bakayım gel uşak.
malların sahibi değil mi?
Lan Cengo.
Bekir ver. Buyur.
Bu amına oğlu Emirhan'ı arıyor.
Buyur.
Malların sahibini çağırıyor lan.
Emirhan'ı mı?
Konuşak
Ne
Nasıl yapacağız?
belki yırtarık.
yapacağız?
Neyse konuşak belki yırtarık.
Halledeceğiz kardeş, bana bırak.
Sen de dayı.
Deneyelim.
Dur çaktırma çaktırma. Neyse kardeşime söyleyeyim. Sonra çıkardı böyle çat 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 çat. Diyor ki aslanı diyor kapacak diyor.
Üf, ne diyorsun lan dayı?
O zaman işte bu silahı verdi bana dedim.
Ha.
Ondan bana yadigar.
Ha. Aa, abiler geldi.
Ne abisi kardeş? Bunlar nereden geldi abim? Abi geldi kardeş.
Silahımı çekeyim mi abi?
Hoş gelmişsin abilerin abisi.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasılsın abim benim?
İyi miyim de? Ben bir duyum aldım. Benim mallarımı satıyormuşsunuz burada. Hı?
Senin malını niye satayım abi? Hayır mı ya? İndir kardeş silahı, hayırdır burada konuşuruz yani.
Benim benim
Kardeş o ne?
Ben ben abimi koruyorum.
sizden istediğim malları, benim sizden istediğim malları siz nasıl satıyorsunuz burada? Siz kimsiniz?
Biz senin malını satmıyoruz dayı bak. Abi diyoruz, saygımız var. Ama hatır yarıda çay masada kalır yani.
Abi bu gevşek ağzını niye yaya yaya konuşuyoruz?
Lan Cengo.
Dedik böyle gevşek konuşuyor sanki değil mi?
Mert dayım ne konuşuyor lan görüyorsun değil mi?
Şş, kardeş. Bu kardeş niye konuşuyor?
Sen o kardeşin konuşmasını boş ver. Ben senden istediğim malları ne diye satıyorsun burada?
Sana satmıyorum kardeş bak.
Hı?
Sana abi dedik, yanlış konuşuyorsun ha.
Satmıyorsun. Cavit.
Sen nasıl konuşuyorsun abi?
Şey. Amına.
Aa hayırdır lan?
He?
Lan kaç kardeş.
Dur kardeş. Arabayı hazırla. Kaldı mı lan biri?
Atla atla atla. Atla kardeş atla.
Sür lan sür lan.
Lan oğlum adamlara sıktık, mallar kaldı lan.
Lan mallar kaldı. Mallar almamız lazım.
Kardeş yapacak bir şey yok, mallar kalacak.
Sen götü kurtar, parası kolay. Bırak.
Doğru kardeş. Ne yapacak?
Cık lan mallar orada kaldı.
Bir saatten sonra bu adamlar düşmanımız kardeş. Herkes ayağını denk alsın.
Siz hala malları düşünün. Bunun kardeşleri bize ne yapacak? İki aileye sıktık daha demin amına koyayım.
Bak sen gör Mert kardeşin onlarla nasıl top gibi oynuyor. Sen rahat ol. Hepsini kıyacağız kardeş. Elbet bu güneş batar, sokak lambası söner. Ayık ol ha Cengo. Alayına kıyacağız. Kardeş sen yine otele sür. O gece de orada kalak. Bir hal çaresine bakacak artık.
Otele süreyim zaten. Ne yapacağız?
Amına koyayım, yine paramız yok. Yine aranıyoruz ya.
Ee bir de firarık. Mahallenin gençlerine haber salak. Yapacak bir şey yok. Bir süre firar kalacak.
Lan Cengo, mahalleye haber sal.
Tamamdır. Grove Street'ten Kemal abi arıyorum.
<laughs>
Beyaz duvarları çıkarsınlar Cengo.
Bir saatten sonra savaş başlasın amına koyayım.
Sen gönlümü sana.
Evet. Büyük bir zararla olduğumuz yere geri döndük.
Bak kardeş ben size söyleyeyim. Yarın bugün mahpusluk olursak mahalledeki gençler kendi başının çaresine bakamaz.
Doğru düğün emmi.
Bir şekil yapacak, aralarından birini seçecek. Şimdilik amanetleri göm. Kendimizi gömek. Yarın bir hal çaresine bakacak. Silah bagajı bırakır dedik. Herkes bırakıyor. Neyse kardeş. Siz yatın uyuyun, ben bir sigara içeceğim.
Tamamdır dayı. Kapat lan şunu hadi.
Evet gençler. Alfa sıfır bir videosunu biliyorsunuzdur. Onun devamını getirdik, onu söyleyeyim. Ee, umarım da beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.